Merhaba sevgili izleyen ve dinleyen, bugünkü videomuza hoş geldin. Bugünkü konumuz anda kalmak. Çok duyduğumuz, çok maruz kaldığımız, anda kalmalıyız, işte bu anda kalmanın devamında tabii mutlu olmalıyız. Hep şöyle bir algı oluştu bizde. Anda kalmak, mutlu olmak. Yani anda kalmak demek, mutlu olmak demektir diye bir kalıp oluştu kafamızda. Fakat bu doğru mudur? Şimdi gelin beraber bakalım. Anda kalmak demek ne demek? Anı deneyimlemek demek aslına baktığımızda. Ben şu an içerisinde bulunuyorum, değil mi? Bir koltukta oturuyorum, etrafında bir hava akışı var, karşımda kamera var. Değil mi? Peki siz fark edebiliyor musunuz? Şu an çevrenizde ne var? Değil mi? Bu dikkatli bir şekilde çevreyi inceleyip algılamak demek. Güzel. Peki bizim anda kalma becerilerimize ek olarak sadece dikkat gerekli değil. Dikkatin yanında yargılarımızı da fark ediyor olmak. Birazdan bahsedeceğim. Peki, anda kalma becerilerimizle alakalı. Siz acaba günlük hayatınızda bunu nasıl yaşıyorsunuz? Anda kalmak demek, mutlu olmak demek değildir. Anı olduğu gibi kabul etmek demektir. Yani şu an biz gün içerisinde bir sürü duygu yaşıyoruz. Beraber sayalım. Mutlu olmak, hüzünlü olmak, kaygılı olmak, endişe derken bir sürü duygu yaşarız. Değil mi? Duygular aslında şöyle düşünebiliriz. Biz bir tren istasyonu olduğumuzu varsayalım. Bir duygu gelir ve gider. Değil mi? Böyle olmasını bekleriz. Eğer günlük hayatımızda kaygı, endişe, korku olduğu zaman neler oluyor? Bir de tren istasyonunda ona bakalım. Tık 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 geldi. Kaygımız burada durdu. Şimdi vagonlar, trenler duruyor. Böyle bir sürede başka bir vagonun gelmesi çok mümkün olabilir mi? Olmaz. O yüzden ne yapar kaygı? Her yerimizi kaplar ve başka bir duygunun gelmesini engeller. Ve der ki benim aslında bir arkadaşım var, korku. Tık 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 hemen yanında korku da ekler ve bu sefer işin içinden çıkamadığımız günlük hayatımızı kötü bir hale çeviren duygularla baş etmek zorunda kalırız. Peki bunu fark ettik, değil mi? Bu bir farkındalık. Aslında dikkatli bir şekilde inceliyor olmak. Peki bilinçli farkındalık nasıl olur? Yargılarımızı da işin içine koyduğumuzda mindfulness aslında hem anda kalma becerilerimizi geliştirmek, yani anı olduğu gibi deneyimlemek, ek olarak da farkındalığımızı, yani yargılarımızı, düşüncelerimizi fark etmek. Hatırlarsanız ben önceki videomda size şunu sormuştum. Günlük hayatınızda farkındalığınız nasıl? Kendinize soru sorar mısınız? Ben şu an ne hissediyorum ya da ne düşünüyorum? Şimdi gün içerisinde pratikle artırılacak birkaç tane tekniği birazdan anlatacağım. Fakat önce kendinize şunu sorun. Ben şu an ne hissediyorum? Ne düşünüyorum?
Düşünceyi bulduk. Peki yargılarım neler? O anı yargılıyor muyum? Kendime etiketler koyuyor muyum? Ya da karşıyı aynı şekilde etiketliyor muyum? Bunlar da önemli. Yani ben duygumu hissettim, farkındalığımı da arttırırsam tamam, aslında çözüme çok daha ulaşmış oluyoruz. Şimdi size bunlardan bahsettim. Tabii bunun biraz daha oturması için aslında pratik yapsak belki daha kalıcı olabilir. Şimdi sevgili izleyen, arkana yaslan ya da dinleyen. Arkana yaslandın ya da yürüyor da olabilirsin. Şu an beni dinlediğin herhangi bir yerde. Eğer müsaitsen ya da değilsen bunu sonraya aktar. Şunu deneyimlemeni istiyorum. Bulunduğun yere bir otur. Eğer arkana yaslandığın bir yer varsa arkana yaslan ve anı deneyimle. Bir dikkatle etrafını incele. Neler var etrafında ve kendi sorunu sor. Nasıl hissediyorum? Tamam. Belki gözlerini kapatarak bu çalışmayı yapabilirsin. Şimdi arkana yaslandın, gözlerini kapattın. Bir arkana yasladığın yeri hisset. Belin temas ettiği noktaları, oturma kemiklerini, belki ayak tabanlarının yere bastığı yeri bir deneyimle. Bunları deneyimlerken fark ettiğin ya da daha önce hiç aklına gelmeyen bir şekilde vücudunun kan akışını, belki temas ettiği yerlerdeki basıncını hissetmeni istiyorum. Evet, bunu deneyimledin. Belki oturamayacağın bir yerdesindir. Yolda yürürken şunu deneyimleyebilirsin. Bir etrafına bak. Etrafında gördüğün şeyler neler? Bir araba mı geçiyor? Bir ağacı mı gördün? Ağacı gördüysen eğer ya da herhangi bir bitkiyi bir bak bakalım. Ton geçişleri neler? Yaprakları dokuyu görebiliyor musun? Ağaç kabuğu nasıl? Çok daha kalın mı? Yoksa yeni bir dal mı? Filiz vermiş bir yeri var mı? Bunları bir deneyimle. Peki bunlar deneyimledikçe artacak dikkatler. Aslında biz o an ne yapıyoruz? Çevremizde gördüğümüz her şeye dikkat ediyoruz. Şimdi ben bir kameraya bakarak konuşuyorum, değil mi? Eğer bu kamera sallanıyor olsaydı ne yapardı? Dikkatimiz hep bir dağınık olurdu. Beni net bir şekilde göremezdiniz. Aslında hayatımız da aynı bu şekilde. Eğer siz dikkat etmeyerek bakmazsanız etrafınıza, hayat bir hep böyle alacalı bulacalı, farkındalığımız yüksek olmadığı durumlarda hep kaçıp gittiği bir yer olarak kalır. Peki anı hep yakalamak zorunda mıyız? İşte burada birazcık toksik pozitiflikten ayıracağımız bir durum geliyor. Yani anı deneyimledim, her şey farkındalıkla ilerliyor. Peki burada insanlarda genelde şöyle bir durum ortaya çıkabiliyor. Hep anda olmalıyım, farkında olmalıyım, bunu başarmalıyım. Bu bir yerden sonra yarışa dönüşmeyecek bir şekilde istiyoruz. İşte burada da mindfulness'ın şu özelliği devreye giriyor. Kabullenmek. Yani ben her şeyi farkında bir şekilde arttırıyorum, yaşıyorum ama kabullenmezsem bu bende bir yarış haline dönüşebilir. Yani iyi bir şey yapmak isterken aslında toksik pozitifliği de aradan sıkıştırmış oluyoruz. Bunu istemiyorum. Yani bu tabii adım adım ilerleyebileceğimiz bir şey. Tabii bu pratikleri arttırdıkça siz de farkına varacaksınız. Yargılarınızın, toksik pozitifliğiniz var mı, yok mu?
Bunların farkındalığına vararak ilerleyebileceğiz. Ben ödev vermeyi çok severim. Umarım siz de yapmayı seversiniz. Şimdi bu açıklamalar kısmına bir iki deneyimleyebileceğiniz ödev yazacağım. Peki bunları yazdıktan sonra mutlaka bana olumlu ya da olumsuz dönüşlerinizi de alttaki yorumlara eklerseniz daha ilerleyen videolar için bir şema ve şekil oluşturmuş oluruz. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.